Herkese selamlar sevgili dostlar. Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün videosuyla karşınızdayım. Evet, günün videosu diyorum. Aslında sevindirici bir haberle başlayacaktım. Ama önce sevindirici haberi vereyim. Daha sonra da tabii ki o skandallardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz Djiku sakatlanmıştı. Bir ay yoktu Djiku. Aşağı yukarı bir ay daha Djiku'nun olmayacağı açıklanmıştı. Daha doğrusu tespitler öyleydi. Ama Djiku'nun çok planlanan erken sürede takıma geri döneceğinin müjdesini verelim. Yani Fred'le birlikte iki hafta içerisinde Djiku'nun da takımla birlikte artık e, maçlara çıkabileceğini söyleyelim. Bununla ilgili güzel bir gelişme oldu. Tabii ki Becao'nun yokluğunda Djiku'nun olması en azından Fenerbahçe e, teknik heyetini, İsmail Hoca'nın elini birazcık güçlendirecektir. Umarız diğer oyuncular da beklenen süreden daha önce sahalara dönerler. Fenerbahçe Trabzonspor maçının hazırlıklarını sürdürüyor. E, takımda tabii ki hoca özellikle e, Fred ve Becao'nun yokluğunda özellikle o stoper tandeminde kimleri oynatacak onunla ilgili sıkı bir çalışmanın içerisinde ama e, çok fazla sorun olmayacağıyla ilgili e, görüşler var. Samandıra ile konuştum. Onlar çok fazla panik yapmıyorlar. Bunları da bir şekilde atlatacağız e, ifadelerini kullanıyorlar. Evet, gelelim skandallara. Skandallar, skandallar, skandallar. Her hafta Fenerbahçe ile ilgili mutlaka ortaya bir skandal çıkıyor. Bu Fenerbahçe'nin çıkardığı skandal değil, Fenerbahçe'yi engellemek için çıkarılan skandallar. İşte geçen haftalarda yine hakemlerle uğraştık. Ardından Pendikspor'un sahasıyla uğraştık ve bu hafta yine zor bir maç, Trabzon maçı ve hakem Zorbay Küçük. Zorbay Küçük ataması. Bu artık bardağı taşıran son damla. Çünkü Zorbay Küçük'ün Fenerbahçe stadından nasıl ayrıldığını, neler yaşandığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Önünde duran küçücük çocuk altı işareti yaptı. Elini kapatan Zorbay Küçük. İrfan Can Kahveci'ye bir e, garezi olan Zorbay Küçük ve Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe'nin aleyhine bütün kararlara imza atan Zorbay Küçük, gri pozisyonlarda takdir hakkını Fenerbahçe'nin aleyhine kullanan ama Galatasaray maçlarında Muslera'yı ikinci sarıdan atamayan, topu yere vurduğu halde Antalyaspor'un penaltısını vermeyen Zorbay Küçük. Zorbay Küçük. Ben bir başlık attım. Zorbay Küçük, Allah büyük. Allah her zaman büyüktür. Doğruların yanındadır. Zorbay Küçük, adı küçük, yönettiği maçlar küçük ama Allah büyük. Yukarıda çünkü Allah var. Allah her zaman, her zaman doğru olan Ee, insanların, kişilerin, kurumların, camiaların yanındadır. Fenerbahçe'nin hakkını er geç alacağını düşünüyorum. Hani adalet kör ve topaldır, ulaşır, gideceği yere en er ya da geç ulaşır diye bir cümle vardır ya. Fenerbahçe hakkını alacaktır. Alacaktır. Öyle ya da böyle alacaktır. Her şeye rağmen Fenerbahçe bu engelleri de aşıp şampiyon olacaktır. Ben buna canı yürekten, canı gönülden inanıyorum. Fenerbahçe'yi durdurmak istiyorlar. onda on yaptı. Fenerbahçe'nin bu gidişatından rahatsızlar. O yüzden Zorbay Küçük'ü atıyorlar. Ben de diyorum ki Zorbay Küçük, Allah büyük diyorum. Bardak taştı. Her hafta yeni bir skandal. Her hafta yeni bir skandala imza atıyorlar. İsmail Kartal gibi bir hocayı çığırından çıkaran, onu delirten bir Zorbay Küçük var karşımızda. Fenerbahçe'ye son altı maçta beş sarı, beş sarı iki kırmızı kart gösteren Zorbay Küçük. İrfan Can Kahveci'ye kaşının üstünde gözüm var deyip, gözün üstünde kaşın var deyip kırmızı kartla atan Zorbay Küçük. Ama rakipleri görmezden gelen Zorbay Küçük. Geçen sene de Fenerbahçe çok çok iyi giderken, seri yaparken araya bu Zorbay Küçük girmişti. Zorbay Küçük'ün yönettiği maçta Fenerbahçe beraberlikle sahadan ayrılmıştı. Burada amaç Fenerbahçe'nin onda on yapan Fenerbahçe'yi engellemek. Fenerbahçe'nin hızını kesmek. Zaten sakatlar geldi arka arkaya. Sakatların ardından bir de Fenerbahçe'nin olası bir puan kaybından sonra Fenerbahçe camiasını yine ümitsizliğe düşürmek, kargaşa yaratmak, o Fenerbahçe'nin o gidişini, ivmesini bir şekilde sekteye uğratmak. Başka bir anlamı olamaz. Ve meydan okuma, meydan okuma. Orada atamaları yapay zeka yapıyormuş, o yapıyormuş. Şimdi soruyorum. Ey T F F, ey M H K, bu Zorbay Küçük atamasını yapay zeka mı yaptı? Eğer yapay zeka yaptıysa bu yapay zeka hakikaten geri zekalı. Yapay mapay değil, geri zekalı bir atama, geri zekalı bir zeka bu yapay zeka. O yüzden ben bunun yapay zeka ile atandığını düşünmüyorum. Çünkü yapay zekayı nasıl yönlendirdiklerini biz değil kendileri anlattılar. İşte verileri yüklüyorlar. Olumlu olumsuz verileri fazla fazla yükleyip istedikleri hakemi atayabiliyorlar. O yüzden de o yapay zeka, yapay zeka işlerini geçin. Ali Koç'un listesinde, kara listesinde olan Arda Kardeşler, bilin bakalım hangi maçta? Ali Koç'un kara listesinde olan Galatasaray maçında. Kasımpaşa Galatasaray, Galatasaray Kasımpaşa maçında. Operasyon hakemi. Fenerbahçe'nin aleyhine çalışan hakem.
Çünkü Ali Koç ne dediyse tam tersini yapıyorlar. Mesela Abdülkadir Bitigen, Abdülkadir Bitigen'i Ferdi'nin penaltısını vermeyen Abdülkadir Bitigen, onun bu hafta ödüllendirilmesini bekliyordum ben ama e, herhalde ona sıra gelmemiş. O yüzden onu bu hafta göremedik. Listelerde göremedik. Neden göremedik onu da anlamış değilim. Normal şartlarda onu ödüllendirirlerdi ama ödüllendirmemişler. Antalya Galatasaray maçında V A R'da bulunan Arda Kardeşler penaltısını vermedi. Kazımcan'ın müdahalesinde penaltıyı vermedi, es geçti. Ankaragücü Fenerbahçe maçı, Dzeko son adam gole gidiyor, düşürdüler. Kırmızı kartı vermedi. Fred'in penaltısını vermedi. İşte o Arda Küçükler, Arda Kardeşler, Ankaragücü e, Galatasaray Kasımpaşa maçında. Bunlar nasıl oluyor? Bana bir anlatın bunları. Mehmet Büyükekşi hakemleri odasına çağırıp konuşuyormuş tek tek. Orada M H K Başkanı Ahmet İbanoğlu. Yani başkanım falan deyip geçinme bence. Başkan falan hikaye bence. Ee, başkanlığı her şey, bütün her şeyin anahtarı Mehmet Büyükekşi'de. İstediği gibi at koşturuyor. Hukuk kurulunu değiştiriyor, M H K Başkanını değiştiriyor, onu getiriyor, bunu götürüyor. İstediğini hakemleri azarlıyor. Odasına çağırıp tek tek konuşuyormuş. Bakın bir sürü skandal var. Bir sürü skandal var. Hiçbirisinden haber yok. Temsilci Ertuğrul Aslan. İlk kez burada duymuştunuz. Er, e, Erden Timur ortaya atmıştı. Koç Holding'de çalışıyor diye. Sonra ben onu araştırmıştım. üç yıl önce emekli olmuştu diye. İlk kez benim ekranlarımdan buradan duydunuz. Devrim Zengi YouTube kanalından. Daha sonra olay büyüdü. Fenerbahçe Kulübü onunla ilgili açıklama yaptı. O Ertuğrul Aslan'ı acaba doğru mu diye Erden Timur'un söyledikleri adamı yerle bir etmişler. Yazılı savunmasını almışlar, sorguya çekmişler. Adama görev vermeyecekler. Vermiyorlarmış. Verseler bile Galatasaray, şimdi, şimdi değil ama vermeyecekler. Verseler bile Galatasaray maçlarına gidemeyecek artık. Çünkü ufak da olsa bir doğruluk payı varsa Galatasaray zarar görmesin diye bütün tedbirler alınıyor. Ertuğrul Aslan, unutmayın. Kendisini aradım. Telefonları açıyordu. Şimdi telefonları da açmıyor. Mesaj attım. Mesaja da dönüş yapmadı ama ben bilgileri aldım. Sizle paylaşıyorum. Ertuğrul Aslan'ı sıkıştırmışlar. Bütün tek tek her şeyi sormuşlar. Yazılı ifadesini almışlar. Savunmasını almışlar. Ve Galatasaray maçlarında göremeyeceksiniz artık. Göremeyeceğiz. Ama şimdi değil. Hemen yaparlarsa çok göze batar. Ertuğrul Aslan'la ilgili bir operasyon olacak.
Mesela Türkiye Futbol Federasyonu kafasına göre hakem atamaları yapıyor. Mesela Erden Timur'a sordu mu? Erden Timur'a sordu mu? Ali Koç, madem Ali Koç'a o görüntüleri Lale Orta vermiş, bu görüntüleri siz nereden aldınız? Bekliyorum. Sorsunlar diye soran yok. Sormuyorlar. Bu görüntülerden sizin haberiniz nasıl oldu? Nereden biliyorsunuz bu görüntüleri? En ince detaylarına, ayrıntılarına kadar. Bu görüntüleri siz nasıl elde ettiniz? Tamam. Madem Ali Koç'a Lale Orta servis etmiş, size kim servis yaptı? Bu görüntüleri siz alıp YouTube, Galatasaraylı YouTube'culara siz mi verdiniz? Galatasaraylı YouTube'cuların eline kim nasıl geçti? Bunları mesela niye sormuyor? Bunları niye sormuyor? Türkiye Futbol Federasyonu soramaz. Soramaz. Soramaz çünkü onları sorduğu zaman zaten adalet olur. Adil bir yönetim olur. Gelelim Selim Soydan'a. Ben Selim Soydan'ın iyi bir Fenerbahçeli olduğunu düşünüyordum. Yanılmışım. Özür diliyorum. Şu ortamda herkes Fenerbahçe Başkanı'na saldırırken Fenerbahçe Başkanı'nı, Fenerbahçe Kulübü'nü, Fenerbahçe'nin futbolcularını yerle bir ederken Selim Soydan'ın Fenerbahçe Başkanı'na, kulübüne ne olursa olsun sahip çıkması gerekirken Selim Soydan Nihat Özdemir'in kayığına biniyor. Selim Soydan'a buradan sesleniyorum. Yanlış kayığa biniyorsunuz. O kayık limana yanaşmaz. O kayık alabora olur anca. O yüzden o kayıktan bir an önce inin. Çünkü Nihat Özdemir'in intikamını almaya çalışıyor Selim Soydan. Nihat Özdemir'le araları çok iyi. Hatırlayın bir görüntüsü vardı. Elini öpüyor Nihat Özdemir'in. Zaten yönetime de alan Nihat Özdemir. Nihat Özdemir'le inanılmaz bir ilişkileri vardı, var. Eskiden Şadan, rahmetli Şadan abiyle olduğu gibi. O yüzden şimdi Fenerbahçe'de üyelikten atıldı. Ali Koç'la araları limoni diye e, Nihat Özdemir'e iyilik olsun diye, ona e, işte iyi görüneyim diye onun intikamını almak için Ali Koç'a saldırıyor. Ali Koç'u FETÖ'cülükle suçlamayı gündeme getiriyor. Kendisi suçlamıyor. Aziz Yıldırım böyle dedi diyor bana. Şimdi amaç ne orada? Madem Aziz Yıldırım demiş, o geçmişte konuşulmuş gitmiş. Sen niye bunu gündeme getiriyorsun? Amacın ne? Burada amaç Nihat Özdemir'e iyi görünebilmek, onun intikamını almak Ali Koç'tan ve Fenerbahçe Kulübü'nden üyelikten ihraç edildi diye Nihat Özdemir. Bir takım bilgiler var. Onları da üzerinde çalışıyorum. Onunla ilgili inanılmaz, inanılmaz bir video çekeceğim. İnanılmaz haberler ulaştıracağım sizden, sizlere. Onun üzerinde çalışıyorum. Birkaç gün sonra onu da duyacaksınız benden. Onu da duyacaksınız. Bu insanların iç yüzünü sizlere anlatacağım. Ama çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Bir kez daha söylüyorum. O kayıktan in Selim Soydan. Çünkü o kayık limana yanaşmaz. Alabora olur o kayık.
Aziz Bey, Aziz Bey zaten bunu seçimde söylemişti. Seçim konuşmalarında e, yalan olduğunu söylemişti. Ali Koç sormuştu kürsüden, o da yalan olduğunu söylemişti. Ben bir kez daha teyit ettim. Kesinlikle Ali e, Aziz Yıldırım böyle bir söylemde bulunmadığını söylüyor ve böyle bir şeyden haberi olmadığını söylüyor. Burada ya Selim Soydan yalan söylüyor ya da Aziz Yıldırım yalan söylüyor. Ben Aziz Yıldırım'ın yalan söyleyeceğini düşünmüyorum. Aziz Yıldırım her zaman eğer bir şeyi doğru biliyorsa söyler. Dimdik ayakta söyler. O yüzden e, Selim Soydan'ın doğru söylemediğini düşünüyorum. üç Temmuz'da ortalarda olmayan Selim Soydan, üç Temmuz'da gece gündüz sahalarda olan, gece gündüz Fenerbahçe'nin haklarını FETÖ'ye karşı savunan Ali Koç'a FETÖ'cü iması yapıyor. Aziz Yıldırım'ın söylediğini söylüyor. Söyleyemiyor bir de. Söyleyemiyor. Söyleyebilse gam yemeyeceğim. Neyse. Şimdi bir takım iddialar gündeme geliyor. Mesela Mehmet Büyükekşi ile Erden Timur'un iş ortaklığı. İşte Mehmet Büyükekşi'nin Erden Timur'dan alacaklı olması, o yüzden Erden Timur'u destekleyeceği, Galatasaray Başkanı yapacağı, yapması için çalıştığı ve Galatasaray Başkanı olduktan sonra da o alacaklarını tahsil edecek, etmesiyle ilgili bir takım iddialar var. İddialar ortaya atılıyor. Bunların hepsi teyide muhtaç. Bunların hepsi açıklama ister. Tuzla ile ilgili mesela ortaya atılanlar, gazeteci kardeşimizi tebrik ediyorum. Hayretler içerisindeyim. Hayretler içerisinde izliyorum. on bin bilet satılıyor dört beş bin liraya. Ondan sonra gidiyorsun bakıyorsun tribünlerde on kişi, yirmi kişi, elli kişi var. E nerede o satılan on bin bilet nerede? on bin kişi nerede? Yok. T F F buradan belirli bir miktar para alıyor. Dolayısıyla T F F de sesini çıkarmıyor. Alan razı, veren razı. Türk futbolu bataklıkta, Türk futbolu kirli. Türk futbolu maalesef bataklığın kurumasını her zaman söylüyorum. Kuruması için Riva'dan başlamak lazım. Riva'daki bataklığı kurutmak lazım. Eğer bu bataklığı kurutamazsak Türk futbolu daha da her geçen gün daha da bataklığın içine gömülecek ve boğulacak. Birazcık silkelenir gibi olduk. Avrupa Şampiyonası'na gidiyoruz. Ama gelin görün ki Türk futbolu bataklığın içinden bir türlü kurtulamıyor. Hafif böyle çıkmaya çalışıyor, paçasından tutup aşağıya itiyorlar. İşte T F F, o gidiyor, öbürü geliyor, o gidiyor. Bu kısır döngüden kurtulmamız lazım. Bu kısır döngüden kurtulmamız lazım. Yoksa bu işin sonu iyiye gitmiyor. Fenerbahçe ile uğraşmayın. Fenerbahçe ile uğraşırsanız pişman olursunuz.
Fenerbahçe ile uğraşmak pişmanlıktır. Sonunda zarar siz görürsünüz. Nokta. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Eğer videomu beğenirseniz lütfen beğeni tuşuna basın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. İlginize, alakanıza çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.